Telefonumuzdan hemen sonra paylaşalım. Evet, birinci şifre hediyelerimiz için telefondan hemen sonra. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Alo.
Ve
Selamünaleyküm Sayın Hocam. Ee,
Aleykümselam.
aleykümselam buyurun. Aleykümselam buyurun.
iyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Hocam e, benim şöyle bir e, sorum olacaktı da.
Nedir?
E, hocam benim ibadetlerimde e, aşırı derecede bir vesvese korkum var. E, iki hafta önce bir e, hekim efendi de telefonla bağlanmıştı sizlere. Aynı soruyu sormuştu. E, abdest almasından tut hocam namaz kılmasına kadar her türlü e, şekilde e, kalbim rahat etmiyor. Namazı kılıyorum yani e, ilmihalde yazan şekilde. Yani Allah'a şükür e, namaz e, kılmama borcum gibi borcum yoktur yani. Tabi Allah kabul etsin. Ama yani içime sinmiyor bir türlü.
Namaz borcunuz yok mu?
Yani namaz borcum yok olduğunu hissediyorum ben.
Kaç yaşındasınız?
İbadete e, düşkünlüğümü anlatmaya çalışıyorum.
Kaç kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız?
Aynı zamanda içime de sinmiyor hocam.
Kaç yaşındasınız?
yirmi beş yaşındayım.
yirmi beş yaşındayım.
Maşallah.
Namaz borcumun olduğunu düşünmüyorum diyor maşallah.
Aferin. Ne, ne kadar güzel.
Tebrik ederiz.
Ne kadar güzel.
Peki abdest ve namaz dediniz. Mesela abdestle ilgili vesveseleriniz neler? Abdestten başlayalım.
Ee, hocam şimdi abdest alırken kolumu, özellikle kolumu ve ayağımı yıkamada, o topukları yıkama, kol dirseğimin bilekleri yıkama, oralara çok takılıyorum. Acaba tam oldu mu? Bir kısmı yıkandı mı, yıkanmadı mı? E, çünkü bununla ilgili hadis-i şerifler de var. Peygamber Efendimiz de oraların tam yıkanması gerektiğine dair e, sahabeleri de uyarmış. Ben de korkuyorum acaba oldu mu, olmadı mı? Abdestle alakalı bunlar.
Tekrar tekrar abdest alıyorsunuz yani. Yani tekrar tekrar abdest mi alıyorsunuz?
Evet. Yani ben abdest almam bir bayağı bir yarım saat kırk beş dakika sürüyor yani.
Bir abdest kırk beş dakika sürüyor.
Yani. Çünkü aşırı derecede içinde şüphe oluşuyor hocam.
Allah Allah, ama çok fazla bu. Şimdi normalde normalde ben şimdi abdest alsam hocam kaç ya bir dakika sürer mi hocam? Sürmez herhalde. He.
De ki iki dakika sürsün, üç dakika sürsün.
Ben abdest alsam en fazla bir, bir buçuk dakika, iki dakika.
Ama bakın kırk beş dakika nerede değil mi?
kırk beş dakika abdest.
Ha, tabii.
Gusül abdestinde bahsetmiyoruz ha. Normal abdest öyle mi?
Hı hı.
E peki siz gusül abdesti girince üç saati bulur.
Normal abdest.
üç dört saati bulur o zaman o.
Yani şimdi Muhsin Bey, Hacer-ül Esved'i öpeceğim diye insanlar orada öyle sıkışıklığa giriyor ki, yani dirseğini ötekinin, ya bakın Hacer-ül Esved'i öpmem sünnettir ama öteki adamın bağrını incitmem haramdır ya.
Maalesef.
Sünnet işleyeceğim derken haram işlemem uygun mudur, doğru mudur ya? Yani o selamlamam, geriden Allah'ın elçisi böyle selamlamış, E işte bu, bu o da aynen öpmedir. Aynen Hacer-i Esved'i öpmedir.
Sünnet işleyeceğim derken haram işlemeyelim.
Dokunmadır. Ya e, şimdi bakın e, abdestte hassasiyet göstereceğim, sünnet işleyeceğim, üçüncü defa kolumu yıkayacağım filan derken kırk beş dakika o ömrümden geçen zamanı onun da hesabı ya.
Topuklarım kaldı. E bir de kırk beş dakika su israfı.
E, su israfı, zaman israfı öyle değil. Ya diyelim ki burada kuru kaldı. Rabbim öyle de kabul eder ya. Yani ben bunu problem haline getirmemeliyim. Bu e, ya bir defa yıkamam farzdır. Üç defa olması sünnettir. Yani bunu üç defa yıkadım, bitti tamam. Buna rağmen kuru kalsın. Öyle de kabul eder Rabbim ya.
Bakın hocam nedir? Bir defa yıkamak farzdır.
He. He. Evet.
Üç defa onu yıkamak sünnettir dedi hocam. Duydunuz mu?
Tabii yani. Evet. Yani o, evet.
Hatta mı izleyicimiz? Evet. Yayından ayrılmasın izleyicimiz.
E, hocam e, namaz kılarken de e, aynı e, sorunlarda yaşıyorum.
Namazda ne gibi vesveseleriniz oluyor?
Hocam namaz kılarken e, mesela örnek veriyorum Felak suresinde Mişer ma halak, yani oradaki harfin mahrecini çıkardım mı veya çıkarmadım mı? Öyle e, ayetler okuduğum zaman o da benim zihnime çok takılıyor. Acaba oldu mu olmadı mı? Mesela geçen e, bir hafta önce bir yatsı namazı kıldım.
Oldu.
Namazı üç mü kıldım, dört mü kıldım, iki okudum mu, okumadım mı? Yani o hekim efendi gibi yaklaşık bir üç saat falan sürdü.
Yatsı namazı üç saat sürdü.
Gitler, geller.
Yatsı namazı.
Evet hocam.
üç saat yatsı namazı hocam.
Üç saat sürdü. Yani e, gece iki buçukta falan yattığımı hatırlıyorum.
Ya
kırk beş dakika abdest sürüyor. üç saatte yatsı namazı sürüyor.
yani bakın bu abdest, namaz, yani Rabbimizin emridir ve bize mutluluk verecek, bize huzur verecekken bize eziyet oldu. Yani iki buçuk saat bilmem filan bir namazla bu kadar zaman harcadım. Ya ben Allah'ın kullarına faydalı olacağım, helal rızık kazanacağım, e, fikir üreteceğim. E, onları hep bıraktım. Yani ben durmadan gece gündüz e, namaz bütün zamanımı aldı benim. Böyle böyle olmaması lazım.
Peki ben hocam şunu sorayım izleyicimize. Ee, bu e, takıntılarınız, vesveseleriniz sadece ibadetlerde mi var yoksa normal günlük hayatınızda, yaşamınızda da bu tür takıntılarınız var mı? Vesveseleriniz var mı?
Yok, sadece e, sadece namaz kılacağım zaman e, veya abdest alacağım zaman bu takıntılar meydana geliyor.
İbadetle ilgili.
Onun dışında herhangi bir böyle e, düşüncem yok.
Ha, anladım. Anladım. Evet, yani e, obsesif, kompulsif mi diyorlar hocam? Öyle bir rahatsız takıntı hastalığı var ya, dedim acaba öyle bir şey mi var?
Ya yani demek ki Rab, Rabbim
Sadece ibadetlerde.
Ha, sadece ibadet.
kabul eder.
Sadece ibadetlerde.
Rabbim bu şekilde kabul eder. Yani gelin e, kendimize bunu bir eziyet haline getirmeyelim.
Rabbimiz niyetül mümin hayrun min ameli. Bizim niyetimiz Rabbimize karşı namaz ibadetimizi yapabilmektir. Ya kusuruyla, kesiriyle birlikte Rabbimiz kabul eder yani.
İnşallah, inşallah.
Evet. O yüzden bunu böyle içinden çıkılmaz, bize bir eziyet haline getirmememiz lazım yani.
Yalnız hocam dün de hatırlarsanız bununla ilgili birkaç soru geldi. Hatta telefonlarla da soru aldık.
Evet, doğru.
Demek ki pek çok insan bu konuda rahatsızlık yaşıyor. Yani namaz olsun, abdest olsun, banyodaki durumla ilgili olsun bir rahatsızlık yaşıyor.
Evet.
Ee, bunların e, bu vesveselerden kurtulması için siz hep diyorsunuz ki takmayın, e, dikkate almayın bu rahatsızlığı.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, öyle, öyle, evet.
Peki bunun dışında tavsiye edeceğiniz dua var mı? Vesveselerden kurtulmak için tavsiye edeceğiniz bir dua var mı?
Bu, bunun, bunun dışında yani bu, bu dev, dereceye gelince, bakın bir namaz iki buçuk saat sürecek hale gelince e, psikiyatristten de destek almak icap eder yani.
Evet.
Ama bir kere dini bilgilerimiz sağlam olacak. Rabbim böyle de kabul eder. Bitti. Yani min şerri ma halak mı dedim, halak mı dedim. Ha mıydı, hı mıydı? Yok, Rabbim öyle kabul eder yani. İçinden çıkılmaz hale getirmeyelim bunu yani.
Teşekkür ediyoruz izleyicimize.
Evet efendim ya.
Evet. Kolay değil hakikaten ya. Şimdi banyoya giriyorsunuz, abdest alacaksınız lavaboda.
Yani artık bu bir Muhsin Bey hastalık haline, hem de bir doktor arkadaşım bana dert yandı. Hem de doktor bakın, nöbetçiydim diyor hocam. Yani yatsı namazı bitmedi, gece vakti diyor.
Allah Allah.
Bir kılıyorum, yani yok herhalde üç rekat kıldım. Olmadı, dur, dur bir daha kılayım. Ya bu sefer de beş kıldım ya. Bu, bu da olmadı. Te, tekrar bir daha kılayım. Ya bu, bu, bu sefer de ikinci rekatta Fatiha'yı unuttum bak. Bu da olmadı. E, bu olmaz, bu, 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 yok. Eziyet olsun diye değil bu din bize ya. Allah Allah.
Evet, Allah razı olsun hocam.
He,
Peki ilk şifreyi paylaşacağımızı söyledik. Hediyelerimiz için bir Kur'an-ı Kerim hediyemiz var, bir de şal hediyemiz olacak. İki hediyemiz olacak. Bunun için de program boyunca üç tane şifre vereceğiz. Henüz yeni izlemeye başladıysanız bir şey kaçırmadınız. İlk şifreyi paylaşıyorum. Lütfen bir yere not alın. Birinci şifre ekrana geliyor sevgili izleyenler. Cenab-ı Hakk'ın o güzel, o mübarek isimlerinden birisi. El-Kerim, Ya Allah Celle Celaluhu.
he. Lütfu, ihsanı bol olan, çok ikram sahibi. Ya zel celal vel ikram, elizzu bi ya zel celal vel ikram. Yani duayı bilhassa böyle söyleyin. Ya zel celal vel ikram. Ey celal ve cemal sahibi Allah. İkram, lütuf sahibi. Onun ihsanı, lütfu, ikramı bol. E bitti. Ondan ümitsiz olmayacağız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet efendim.
İki tane daha şifre var, hatırlatalım. Ve bir videomuz var, video sorumuz var, görelim.
Hocam selamün aleyküm. Ben bir şey sormak istiyorum.
Aleykümselam.
Hocam biz e, araba almak istiyoruz eşimle. Belli bir miktar paramız var. Ama araba almaya yetmiyor paramız. E, kredi çeksek günah olur mu? Hani krediye bulaşmak istemiyoruz ama bize yardım edecek kimse de yok. E, hani Allah'tan her zaman dua ediyoruz bizi faize bulaştırmaması için ama elden de başka bir şey gelmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.